Evet, DEM Parti İstanbul Milletvekili, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder geçtiğimiz günlerde Habertürk'te yayınlanan bir programda Ege bölgesinin Kurtuluş Savaşı'ndan milli mücadele kahramanları olan Efelerle ilgili olarak Ege'nin teröristleri tabirini kullandı. Tabii ki bu tabiri kullanırken de tırnak içerisinde söylüyorum benzetmesi yaparak aynı zamanda P K K'yı legalleştirerek Efelerle bir tutmaya çalıştı. Bununla ilgili kamuoyunda biraz tepkiler var. Bu bağlamda da baktığımızda bölgemizin yerel yazarları olarak Efelik kültürünü tanıtan, Efelerin yaptığı mücadeleleri anlatan kitaplarınız bulunmakta. Ve gerek Efelerle görüşme, gerekse onların kızanları ve aileleriyle görüşen insanlarsınız. Bu konularda sizin görüşleriniz nelerdir, alabilir miyiz?
İbrahim Kiraz, Demirci Mehmet Efe kitabının yazarıyım. Arkadaşlar, Efeler hiçbir zaman terörist olmamıştır. Efeler milli mücadele içerisinde ülkemizin kurtarılması için savaşmış olan milli kahramanlardır. Atatürk milli kahramanları şu şekilde anlatıyor. Diyor ki, böylece bin dokuz yüz on dokuz yılı Haziran ortalarında Aydın Cephesi kuruldu. Bu bölgede bulunan elli yedinci Tümen Komutanı Albay Mehmet Şefik Bey ve Tümen Topçu Komutanı Binbaşı Hakkı Bey'di. Ulusal kuvvetlerin başında da Yörük Ali ve Demirci Mehmet Efe vardı. Sonunda Demirci Mehmet Efe üstünlük sağlayarak Aydın Cephe Komutanlığı'nın tamamını eline aldı. Daha önce yeri geldiğinde bildirmiştim ki sonradan oraya gönderdiğim Albay Refet Bey de e, Demirci Mehmet Efe'nin komutanlığını kabul eylemişti. Görüyorsunuz, ülkemiz işgal altında. Bu işgali ortadan kaldırmak için Demirci Mehmet Efe'ler, Yörük Ali'ler, diğer Efe gruplarının hepsi dağdan inerek Kurtuluş Savaşı'na katılıyorlar ve ülkemizin kurtarılması için ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlar. Ee, Anadolu'nun içlerinde çok sayıda isyanlar çıkıyor. Bu isyanların bastırılmasında Efelerin görevlendirilmesi kararlaştırılıyor ve bunlar gidiyorlar, o isyanları bastırıyorlar. Mesela e, o isyanları bastırdıktan sonra Atatürk onlara Demirci Mehmet Efe'ye şu mektubu yazıyor. Umum Kumandan Demirci Mehmet Efe kardeşime, kahraman efelerinizi size gönderiyorum. Aydın'ın doğru, özlü ve fedakar evlatları. Bolu ve Düzce havarisinde memleketimizi gavurların esaretine düşürmeye çalışan hainleri pek kahramanca ve fedakarca yok ettiler. Vatanımıza büyük hizmet ifa ettiler. Allah iki cihanda aziz etsin kendilerini ve umum kumandanları olan zat halinize. Büyük Millet Meclisi'nin kalbi ve samimi teşekküratını takdim eder, gözlerinizden öperim. Kardeşim efendim Mustafa Kemal, Büyük Millet Meclisi Vekili on bir altı bin dokuz yüz yirmi. Yine Demirci Mehmet Efe ve diğer Efelerin asker toplamaları var. Bunlar kim için asker topluyorlar? Vatanın kurtarılması için. Vatanın kurtuluşu için savaşan kişiler terörist olabilir mi? Eğer vatanın kurtarılması için bunlar teröristse ben de teröristim.
Bu ülkenin, bu ülkenin o günkü sıkıntılarını ortadan kaldırmak için Efelerin silahlarına sarılıp düşmanın üzerine gitmesi ve düşmanı bu topraklardan atmalarıydı.
Bu karıştırılan Efele, yani dağda o dönem otorite boşluğu, hükümet yok, devlet yok.
Ah, on, tamam, onları, onları biraz açayım. Şimdi Efeler kesinlikle halkın ırzına, namusuna dokunmaz. Kimsesizi korur, yoksula yardım eder. Elinden geldiği kadar karşıdaki bulunan haksızlığı, adaletsizliği ortadan kaldırır. Fakat bazı kişiler vardır, Efelerin giysilerini giyerek dağa çıkarlar. Onu bunu soyarlar, onun bunun ırzına geçerler. Bunlara Efelik kültürüne göre onlara çalı kakıcı derler. Çalı kakıcılar mesela bizim bu bölgede o dönemde bir sürü çalı kakıcı törüyor. O çalı kakıcıların ortadan kaldırılması için Demirci Mehmet Efe bu bölgede hafiye grubu oluşturuyor. Ve o dönemde Demirci Mehmet Efe'nin bunun bilinmesini özellikle istiyorum. dört yüz elli dokuz tane karakolu var. Her karakolda Demirci Mehmet Efe'nin otuz tane, yirmi beş tane kızanı var. Bu ülkenin kurtarılması ve o bölgedeki insanların rahat bir şekilde hareket etmesi, eşkıyalardan korunması için o bölgelere çok sayıda hafiye gönderiyor. Mesela bu hafiyelerin başında da o dönemde çok ilginç Keklik Fadime isminde bir tane Bayan Efe var. Çok ilginç. Kendisi Karacasulu'dur. Karıncalı Dağı'nda yetişmiştir. Keklik Fadime e, Demirci Mehmet Efe'ye katılır. Ona silah eğitimini şunu bunu verirler. O da e, kızan olarak devam eder. Daha sonra Efe grubunu oluşturur. beş yüz altmış yedi tane kadınlardan oluşan çok ilginç Keklik Fadime Efe'nin kızanları var. Bu, bu bir bayan. Özellikle bunun bilinmesinde fayda var diyorum. Buharkent, yani Çubuk Dağı eteklerindeki savaşın esas yönlendirici, yöneticisi Keklik Fadime'dir. Çok ilginçtir. Yani çalı kakıcıyla Efe'leri ayırt etmek lazım. Çalı kakıcı dediğimiz kişiler e, toplumda, toplumda eşkıyadır.
Eşkıya.
İnsanları soyar. Onun bunun ırzında, namusunda gözleri vardır. Ama Efelerin öyle bir şeyi yok. Efeler dürüsttür. elli yedinci Tümen Komutanı Albay Şefik Efeleri şöyle anlatıyor. Özellikle Demirci. Namusluydu, dürüsttü. Ee, her şeyden önce yapacağı şeyi bizimle konuşurdu. Vatanını seven bir vatanseverdi. Ve daha çok şey söylüyor. Diyor ki ben bunlardaki gördüğüm terbiyeyi başka bir gruplar arasında görmedim diyor. Yani Efeleri anlatırken çok e, önemli şeylere değiniyor. Mesela Efelerin yeminleri var. Efe yemini neden yapıyor? Efe diyor ki onun bunun namusuna, ırzı, ırzına dokunmayacağıma dair e, namusum üzerine yemin ederim diyor mesela. Vatandaşa zarar vermeyeceğime yine yemin ederim diyor. Efe'mi koruyacağıma da yemin ederim diyor. Yani bazı ayetlerden de burada şeyler alıyor. Nasuh nusuh tövbesi olsun diyor mesela.
Çok ilginç. Nasuh ve Nusuh tövbesi olsun diye çok ilginç bir de şeyleri var yeminlerinde.
Ama birilerinin Efelerle kıyaslaması kendilerine e, suçsuz ilan etme gibi oluyor ama eşkıya anlamında düşünürsek memleketin her tarafında eşkıya var. Ve bu eşkıyalar kendilerine göre beraberse onlar zaten eşkıyalık yapıyorlar. Eşkıyadır. Ama Efeler, Efelik ve Efeler farklı bir olay. Bu bir kültür meselesi. Yani Ege bölgesindeki buradaki Efelik devletin olmadığı bir zamanda adaleti ya olmadığı da diyebiliriz. Zayıfladığı dönem diyoruz ama buralarda zaten herhangi bir e, kontrol yok.
Adaleti sağlayan, evet.
Terk edilmiş topraklar.
Terk edilmiş topraklar gibi. Demirci Mehmet Efe bir ara e, Nazilli'de Cumhuriyet ilan edecek.
Aynen.
Etmiş. Yani şimdi Cumhuriyet ilan edilen yerde biz devlet vardı diyemeyiz tabii. Ama o güne her şeye rağmen o güne döndüğümüz zaman Efeler olmayan adaleti tahsis etmek için kurulmuş. Ondan sonra milletin canını, malını kurtarma, namusunu kurtarmak için kurulmuş.
Namusunu.
Şimdi bununla birileri kıyaslamaya kalkarsa bunlar çok yıkanmaları lazım. Zemzem suyuyla yıkansalar yine olmaz. Çünkü devleti tekrar ayağa kaldırmaya çalışan bir efelik teşkilatı Ege bölgesinde devleti yıkmaya çalışan bir teşkilat veya bulunan devleti hiçe sayan bir teşkilat konuştukları teşkilat. Zaten konuşmaya bile gerek yok. Çünkü o, o zaman onlar e, kendilerine göre resmiyet kazanmış olacaklar. Şimdi hani aradaki fark çok büyük. Çünkü birisi yıkmaya çalışıyor, birisi yapmaya çalışıyor. Ve Efeli kültür dememizin içinde yaşanmışlıkların tamamı var. Bu milletin töresi var. Milli ve manevi değerler var. Çünkü zaten milli ve manevi değerler olmadan Efelik ayakta kalamayacağına göre. Çünkü halkın kendisi ve Efe'ye katılan, Efeli'ye katılan, Kızanlığa katılan binlerce insan var. O gün için düşünüyoruz. İşte biraz önce İbrahim abi dedi, dört yüz kusur karakol var. Her karakolda birer cemse insan olsa on bin insan var demektir. Onun için birbirlerine kıyaslanacak şeyler değil ve kendilerini e, hiç aklamaya çalışmasınlar. Buradan onlara ekmek çıkmasın.
Efelerin yapmış olduğu çok büyük hizmetler var. Anlatmakla bitmez. Efeleri diline dolayarak, Efeleri e, kötülemeye çalışan hainleri kınıyorum. Efeler bu ülkenin göz bebeğidir. Bu ülkenin kurtarılması için ellerinden gelen her şeyi yapmışlardır. Böylesine milli kahramanları kötüleyen insanlar toplumun içerisinde yüz olmayan insanlar. Ben onların yüzsüz olduğunu düşünüyorum. Onları kesinlikle ve kesinlikle kınıyorum.